Selamünaleyküm abilerim, ablalarım. Hepiniz, hepiniz annemin kanalına hoş geldiniz. Saat yedi buçuk. Bizim günümüz yedi buçukta aydı. Utku'yu okula, babamı işe bırakıyoruz. Babam motor soğuktan çalışmadığı için böyle oluyor. Bir iki haftadır. Şöyle bu yolları da çekeyim dedim. Sabahtan akşama kadar vlogumuz olsun bizimle birlikte. Bizim yaptıklarımıza şahit olun. Buz gibi hava. Sabah yedi buçuk. Yani biz yedide kalkıyoruz. Yedi buçuğa kadar hazırlanıp çıkıyorlar. Hava iyi mi? Havanın neresi iyi baba?
Büyük rüzgardan.
Montlarla gidiyoruz, daha iyi diyor ya. Utku'yu okula bırakacağım. Oradan eve geçeceğim. Öyle dokuz on gibi de annemle markete ineceğiz. Markete inene kadar da temizlik falan yaparız. Temizliğimiz bittikten sonra ineriz. Sonra tekrardan görüşürüz. Tekrardan selamünaleyküm. Utku'nun okuluna geldik. Utku'nun okulu şurası. Ortaokul son Utku. sekizinci sınıf. <clears throat> Burada okuyor. Zaten köyde iki tane ortaokul var. Birisi İmam Hatip, birisi burası. Utku'nunki buraya çıktı. Biz de buraya yazdırdık. Burada okuyor. Beyefendi şimdi okula hazırlanıyor. Nasılsın Utku?
İyi.
Sevdin mi okulunu? Yenisin ya. Alıştın mı peki arkadaşlarına? Anladım. Burası şuradan aşağıda pazara gidiliyor. Pazar yerimiz, pazartesi pazarımız. Burası okulumuz. Böyle şimdilik, sonra tekrardan görüşürüz ablalarım. Şöyle benzinliğe geldim ben. Kardeşimi bıraktım. Ekmek aldım. Benzinlikten şöyle. Babam dışını verdi al yersin diye. Eve gideceğim şimdi. Göstereyim dedim. Bakın şurada da gözükmüyor galiba. Burada camimiz, okulumuz.
Tekrardan merhabalar. Salon temizliği yapacağım arkadaşlar ben. Salona geçtim. Ee, mesela şimdi şu koltuklar var ya, koltukların yerini düş, değiştirmeyi düşünüyorum. Mesela geçen izleyicilerimiz sobaya çok yakın, değiştirsen iyi olur dedi de. Bugün benim koltuklarım tekliler başka bir yere gidecek. Bakalım nereye yakıştıracağım, nereye koyacağım. Biraz sonra tekrardan görüşürüz arkadaşlar.
Vallahi ben bu koltukları nereye yakıştıracağımı şaşırdım iyice. Çünkü soba olduğu için, bakın gördünüz mü arkadaşlarım? Soba olduğu için hiçbir yere olmuyor. Yaz oldu mu ya ne güzel oluyor. Mesela şuraya iki küçükleri koyuyor. Şuraya da üçlüyü koyuyor. Yani büyük koltuğumuzu şunu. İyi oluyor yazın da işte kışın dengesizlik oluyor. İşte bizim taşınacağımız belli değildi. Taşınacağım belli olsaydı mesela dengeli bir şekilde bir şey yaptırırdık arkadaşlar. Salon yaptırırdık. Niye dersen? Şimdi mesela eşyaların, yani koltuklar kış geldi mi ya nereye koyacağını insan şaşırıyor soba yönünden. Arkadaşımın biri de demiş e, mesela mutfakta soba var iken e, salondaki sobayı kaldırabilirsin falan filan demiş. Ben de öyle düşünüyorum arkadaşım da şey e, kar yağıyor ya burada, havalar iyice soğuduğu zaman belki de mutfaktaki sobam ısıtmaz. Bir deneyeceğim bakalım. Kar yağana kadar böyle bir dursun. E, ısıtırsa gerçekten söylediğiniz gibi bu salondaki sobamı çıkartabilirim. Mesela bu sobayı çıkartırım. Koltuklarım da hiç olmazsa güzelce yerine geçer. Böyle hiç beğenmiyorum arkadaşlar da yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın, daha süpürmedim, daha toplamadım. Şimdi ben nereye koyacağımı, ne yapacağımı videoyu kapatırım. Sonra tekrardan e, tertemiz silip süpürünce, koltuğumun yerini değiştirince o zaman sizlere bir çekim daha yaparım arkadaşlar. Ben şimdi buralarımı tertemiz sileyim. Önce süpüreyim, sileyim, koltuklarımın yerini değiştireyim. Ondan sonra biraz sonra tekrardan ben size bir çekim daha yapacağım. Salon çekimi. Yani temiz halini. Şimdilik pasaklılık halini çekiyorum bakın. Mesela ben temiz halini de çekerim, kirli halini de çekerim. Bu videoyu yapıyorsak arkadaşlar hepimiz bir aileyik. Yani temiz halini de görün, kirli halini de görün. Biraz sonra tekrardan temiz halini göstereceğim. Şimdi kirli hali. Biraz sonra bir temizleyeyim de bir bakın arkadaşlar, yakıştı mı yakışmadı mı koltukların yeri. Halımı topladım. Şimdi temizliğime başlayacağım. Böyle bir halımı toplamak istedim çünkü koltuğu çekerken falan zor olur. Bir de süpürüyüm tertemiz. Daha geçen gün süpürdüm arkadaşlarım. Çekirdek falan çitleniyor ya. O yüzden çabukça kirleniyor. Daha nasıl neyin nereye koyacağını da bilmiyorum vallahi, bakalım. Halımızı topladık. Süpürelim.
Ondan sonra görüşürüz değerli izleyicilerimiz. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Temizlik işleri sabahleyin. Önce kalktın elin yüzünü yıkıyorsun. Daha doğrusu kalktın abdestini alıyorsun, namazını kılıyorsun. Ondan sonra tüpüne çay koyuyorsun. Ondan sonra temizliğe yanaşıyor. Kadınların işleri hiç biter mi? Sallamamaya gayret ediyorum da. İnşallah sallanmıyordur telefonumuz. Altlarını süpürdüm. Sildim. Yer değişimi yaptım. Sizce nasıl olmuş bakın. Şu iki koltuklar şu koltukların yanındaydı koltuğun. Tekliler. Bak şöyle yaptım. Bunları da buraya koydum. Bu niye böyle yatmış buraya? Bu hoş olmamış. Şöyle dur. Gördünüz mü arkadaşlarım? Salonda bir değişiklik yapmak istedim. Geçenlerde de zaten böyleydi salonum da. Ha ben tekrardan bir gözüme bir değişik görünsün diye yaptım. Yakında var ya koltukları çeke çeke şu koltuğun ayaklarını falan kırarım. Mustafa da bir diye bana koltuk neyim almaz. Gerçekten bak adamın üçüncü koltuğu. İki sefer Milas'ta aldı. Milas'tan gelirken biz eşyalarımızı getirmedik. Sadece yatak yorgan getirdik. Koltuk falan, dolap, çamaşır makinesi, buzdolabı, yatak odası falan hiç getirmedik. Ne çocuklarınkini ne benimkini. Burada hepsini yeniden aldık. Böyle sildik, süpürdük. Parfümümüzü sıkalım tekrardan. Çıkalım. Arkadaşlar şuradan parfümümüzü alalım. Kapağı nasıl açılacak? Koltuğuma da bir şey sıçramış arkadaşlar da çıkmadı. Çıkartamadım, bakın hele şunu. Buraya ne döktürlerse dökmüşler. Geçi bir şey koymuşlar herhalde misafirler. Onu çıkartamadım vallahi, sildim. Onu detaylıca daha da bir iyi silmem lazım. Çünkü o rengi ben hiç sevmedim. Koltuğun tepesi çok kötü olmuş. Sevmem ben arkadaşlar, açık ve net. Arkadaşlar parfümümüzü de sıkalım, kapımızı kapatalım, çıkalım. Bugün herhalde piknik yapmaya gidebiliriz. Bakalım. Solak elimle ben sıkamam ki ama. Ben her şeyimi sağ yaparım. Videoyu solağıyla çekeyim. Sağ sıkayım. Heh. Arkadaşlar ben var ya hiçbir işi solak yapmam. Her işimi sağ yaparım. Tamamdır. Yerine de koyalım.
<clears throat> Tamam. Bakın hele nasıl sinir oldum. Ne ki bu? Çıkmıyordu. Sanki yapışkan gibi böyle bir değişik bir, bir şey. Allah Allah. Çocuklar ne damlattı kim bilir hiç üstüne. Böyle arkadaşlar nasıl? Beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Kötü yorum yapmayın da iyi yorum yapın, olur mu? Gerçi siz değerli arkadaşlarım kötü yorum da yapsanız ben size alınmam. Çünkü gerçekten sizler çok o kadar değerli insanlarsınız ki. Yemin ederim bak. Ee, ben çekimlerimde, videolarımda yorumlarınızı görüyorum. Çok çok mutlu oluyorum. Çok güzel yorumlarınız geliyor. Hepinizden Allah razı olsun. Çok sağ olun. Biraz sonra tekrardan görüşürüz değerli izleyicilerimiz. Böyle kapılarımızı kapatalım, kapımızı. Hadi bay bay. Böyle mis gibi kokulu kokuludur. Vallahi Züleyha da bulaşıkları yumuş yıkamış tertemiz. Ben de bir bura bir süpürge tuttum. Kenarlarını sildim tabi. Böyle açık olan yerleri sildim arkadaşlar süpürgeden sonra. Tertemiz oldu. Salonumuzu süpürdük, mutfağımızın bulaşığını yıkadık. Mutfağı çektirdik, sildik. Yavaş yavaş işler azalıyor. Biraz sonra kendime var ya ne öreceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Oturacağım salona. Bir kahve yapacağım. Kendimi ödüllendireceğim kahveyle. Görüşürüz kahve içerken.
Selamünaleyküm ablalarım, abilerim. Hepiniz ay.
Ay. Hepiniz annemin kanalına hoş geldiniz de gayrı. <laughs> Annemin kanalı olarak geçeceğim şimdilik.
Hoş geldiniz hepiniz. Konuşamadım, çikolata yiyordum. Kusura bakmayın vallahi.
Arkadaşlar kahve yapmayı yapmayın. Fincanı da düşürüyordum. Unutmuştum iyice.
Sanırım.
Kendimi ödüllendirmek için kahve yapıyorum değerli izleyicilerimiz. Salonu süpürdüm, mutfağı süpürdüm. Züleyha'm da bulaşığımı falan yıkamış, yerleştirmiş. Güzelce.
<laughs>
<laughs>
Şuraya bez koymuş. Bezin orada ne işi var?
O bezi sen koymuş.
Vallahi ben hep şuraya koyarım.
Senin yerin şuraydı. Ben de oraya koydum. Ne bileyim ben. <clears throat> Su içerken daha doğrusu söyle hani büküldüm ya.
Hı.
Üstümü ıslattı. Yaşımış.
Hmm.
O yüzden sevmedim, onu atıverdim.
Arkadaşlar dur, şeysi karıştırdım.
Tamam anne, ne karıştırma gayrı.
Kahvesiyle şekerini karıştırdım ben.
Ha.
Buna iki tatlı kaşığı şeker. Biz şekerli sevdiğimiz için iki tatlı kaşığı şey, kahve, iki fincan su. Şimdi bu biraz yavaş kısık ateşte olsun. Köpürene kadar bekleyelim de. Benden suç değil, ocaktan suç.
Fincanlarımız, fincanlarımız nasıl görüyor musun?
Niye dersen kayıyor, niye kayıyor bu?
Şu fincanı çok seviyorum ben. Bir daha bulamadım böyle. Kend-, kendime de baktım internet.
Benim kaç takım fincanım var? Dört mü?
bir, iki, üç. üç.
Bir de beyaz.
üç.
Onun mu üç?
Bu love yazan renkli. iki. O düz beyaz üç.
Bir daha çiçekli var ya, ona da tekini kırdıydık.
dört. Onu hiç kullanmadım.
O nerede kız, hiç görünmüyor o.
Bebeğim.
Kim bilir hangi kutunun içinde, kolinin içinde sarılı.
Hepsini çıkarmadım ya.
Evet arkadaşlar, biz burada taşınırken kolilerin hepsini boşaltmadık.
Dolap zaten küçük dedim.
Aynen.
Koyalım. Sonra lazım olursa eğer kullanırız. Çıkarırız dedim.
Ama ileriki zaman.
Ödüm koptu.
Niye?
Poşet uçuyormuş. Biri geçiyor sandım. Rüzgar var.
Kim geçecek, kapımız falan kilitli kızım.
Ama korktum.
Bir de buradan annem var, babam var, ablam var, korkulacak bir şey.
Anne birden bir şey geçince korktum mu?
Arkadaşlar şu da şey. İyi de toz.
Ha, bunu göstereyim bir de.
Göster.
Şu iğde tozu. Dün annem Gülağacı'nın pazarından aldı. Şu kadarı elli T L. Ne işe yarıyor anne sen anlat. İnternetten de bakabilirsiniz tabii ki de.
İyi de tozuna ben anlatmama gerek yok. Şeyden bakın. Google, Google amcadan sorun.
Sen gene de söyle.
Google amcadan sordunuz mu iyi de tozunun faydaları, zararları nelerdir diyor. Size teker teker hepsini yazar. Ben baktım, hoşuma gitti. Bir dedim dur bakayım bir deneyeyim dedim. Gerçekten bir faydasını görebileceğim mi dedim. Akşam içtim. Akşam nasıl içtim? Akşam ılık suyun içine bir tatlı kaşığı kattım. Karıştırdım, içtim. Ee, sabahleyin de bir bardak sütün içine kattım, içtim. E, bunun faydaları nelermiş? Yine de ben size söyleyeyim. Kalp hastası olanlara iyi gelirmiş. Ondan sonra ya bacaklarındaki ödemlere, ondan sonra yani ödem, ödem attırıcı özelliği varmış. Bir, bayağı bir faydası varmış. Hoşuma gitti. Dur bakayım bir deneyeyim. Gerçekten bir faydasını görürsem bu kadar aldım. Bir dahakine e, daha çok alacağım. Faydasını görürsem tabii.
Kilosu iki yüzmüş. Biz bir elli liralık deneyelim dedik.
Hı hı. elli liralık aldık biz.
Şu kadar aldık.
Öyle. Bir deneyim bakayım be. Arkadaşlar gerçekten bacağım hani bacaklarım falan çok ağrıyor. Bu ya vücuttaki ödemi atarmış. Sonrasında iltihaplanmayı önlermiş herhalde. Bacaklardaki ödemi falan atarmış. İltihapları atarmış.
Hmm.
Bir deneyim bakayım dedim.
İyi de tozunu ilk defa duydum. Tadı nasıl?
Tadı ne tatlı ne hiçbir şey yok ki.
Ilık suyla içtiğinde nasıl geldi tadı?
Öyle bir kötü bir şey değil ki. Yani kötü bir şey olsa zaten içmem. Böyle şeye karıştırınca suya, süde, bunu yoğurdu da karıştırıp yiyenler varmış. Sütüyle de içenler varmış. Ilık suyla da ha, çay niyetine de içenler varmış arkadaşlar.
Meyve suyunun.
Bunu çay gibi de demleyip de yap, içiyorlarmış da ben dünya suyun içine kattım. Sabahleyin de sütün içine kattım. İçtim. Ama çok fazla aşırıya kaçılmayacakmış. Aşırıya kaçtığın zaman herhalde yani mideyi bozarmış arkadaşlar. Öyle söylüyor. Ben aşırıya kaçmamak istiyorum.
Beni haşhaşın bozduğu gibi.
Evet, günde bir tatlı kaşığı ya da bir çay kaşığı yeterli bence. Bakalım bir.
Geçen sene şu haşhaşlı revaniyi çok yediğim için hastanelik oldum ben. Teyzemle falan gitmiştik. Teyzem, annem. Haşhaşlı revani, haşhaşı bana dokunmuş.
Aynen. Şu köpüklerini alalım değerli izleyicilerimiz.
Sindirim sistemine zararı mı varmış? Fazlası zarar mıymış, neymiş?
Bakın köpüklerini alalım. Ama yalnız yok yok kaşık çok sıcak.
Uzun zaman sonra ilk defa annemin annemin elinden kahve içeceğim.
Elimi yaktı. Ben Züleyha ile bana yapın. Biraz ileriden çek kızım. Geriden çek biraz. Köpüğünü de alalım bolca. Buyurun gelin size de yapayım. Bak vallahi unutmamışsın. Ben hep Züleyha'nın hazırını içerdim. Şimdi kendi hazırımı içeceğim. Heh. Biraz daha kaynasın. Köpüklerini aldık. Aslında bu ocak böyle olmaz. Şeyler dururdu da bugün durmuyor. Neden ki? Bak.
Cezve küçük ya ondan.
Dur bakalım inşallah duruttuk. Yine durdu. <laughs>
İlmini bileceksin değil mi?
Düşerken sakın korkma. Telefonumu neydi atma.
Nasıl düşer ki?
Burada doğru kayabilir fincan. Sonra telefonu korkarsın elinden atarsın. Belli mi olur? Ay dersin atarsın. Belli olmaz size.
Ay!
Aman diyeyim telefonuma dikkat et. Şimdi telefon alamam. Kırma. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi burada daha çok köpüklü.
Ben bu kahveyi yeni deniyorum. Şey, hmm, A yüz birden aldım. Antep fıstıklı Türk kahvesi.
Hmm, hem de iki fincanlık gördünüz.
Fotoğraf çekimderken kendime çevirdim. Kapağına koyarım videonun. Çekeyim.
Evet, koy şöyle evimize gidelim.
Buyurunuz Serpil Hanım.
Buyurun.
Hadi anacığım.
Arkadaşlar size de uzatayım da siz de için alın vallahi. Ama bu
Oturdu annem. Kahvesini içiyor. İçmeye başlıyor. Sohbet edelim biraz daha.
Teyzen var sandım ama teyzen yok.
Sabah ben dokuz on gibi markete gideriz dedim ama bizim iş kaldı. Pikniğe gideceğiz herhalde on iki gibi. Piknikten gelirken markete gireceğiz, uğrayacağız, alışveriş yapacağız, bir şeyler eksik.
Evet, evde bir şeyler eksik arkadaşlar. Eksik bitmiyor maşallah hiç durmadan.
Aynen öyle.
İlla alıyor. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Oturdum kendime e, dinlenme molası verdim. Az bir işim daha var da bunu içeyim de ondan sonra yapayım o işleri de gayrı. Kahvem de nasıl güzel olmuş vallahi. Şimdi bana diyeceğiniz ki Serpil Hanım iki tatlı kaşığı ne diyeceğiniz de ben size söyleyeyim. Biz vallahi böyle seviyoruz. Şekerli seviyoruz. Şekerli içmek istiyorsan iki tatlı kaşığı atacaksın ama şeker orta istiyorsan bir tatlı kaşığı. İyice şekersiz istiyorsan hiç şeker atmayacaksın da biz şekerli sevdiğimiz için şekerli. Züleyha da herhalde bana bugün uyacak. Züleyha pek şekerli sevmez ama değil mi?
Ben kahveyi şekersiz içersem yanında tatlı olur. Hem şimdi şekerli hem de yanında tatlı var. Bugün öyle oldu.
İşte böyle içersek bize de ton ton derler.
Şöyle normalde ben şöyle yaparım. Kahveyi şekersiz yaptım mı yanına çikolata koyarım. Kahveyi şekerli yaptım mı yanına çikolata koymam.
Onda kaybeden sonra içerik. Yapacak bir şey yok. Biraz sonra içerik.
Öyle yapalım. Öğrenelim.
Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Bizlere de soracak olursanız arkadaşlar bak size bir şey söyleyeyim mi? E bugün hani değişiklik yaptım ya. Bu değişiklik yaptığımı güzel güzel yorumları yaparsanız sevinirim. Yani çirkin yorum yapanlar da gerçekten gelmesin vallahi. Ama ne ölecek de bizim kanalımızda çirkin yorum yapanlar. Niye öyle yaptın kız?
Çirkin yorum yapanlar kendine göre haklı.
Hı.
Sen de boş ver ya. Yazan olursa görmem. Vallahi ablalarım ben hiçbir şey istemem böyle.
Zaten ben
Kötü yorum gelirse direkt siliyorum. Hiçbir şey yazdırmıyorum. Cevap verdirmiyorum. Ben istemiyorum. Böyle dövüş, tartışma hiçbir şey istemiyorum ben. Geçen gün yayında da birisiyle acık bir şey oldu. Ondan da anneme söyledim. İstemiyorum ya.
öyle kötü bir şey değildi. Öyle yine de.
Yorum, kötü yorum bana da bir şey yazmışlar. Ben umursamadım bile. Sen de hiç kimseye bir şey deme diyorum. Herkes her şeyi düşünebilir. Herkesin kendi düşüncesi.
Zaten eş, eşim de diyor. Bak eşim ne diyor? Bu videoyu diyor e, çekiyorsanız diyor. Evinizin içeriğini diyor.
Biz bu YouTube'a şey dövüşmek için başlamadık.
Evet.
Laf saymak için de başlamadık.
Kavga yapmayın kimseyle diyor.
Ben direkt siliyorum. Herkesin kendi düşüncesi, herkesin kendi görüşü. İstediğinizi yazabilirsiniz. Hoşuma gitmezse ben silerim ama kimseyle de dövüşmem.
Zaten
Kimseyle kavga etmem.
evet kav kavga yaptığımı zaten görsün eşim. Zaten eşim de izliyor. Bana eve gelir direkt der ki Serpil bugün videon hiç güzel değildi. Sen arkadaşlarından çok kavga ettin. Ne gerek var da şu üç günlük dünyada yapma etme dirdi yani benim eşim.
Gayet şimdilik benim videolarımı da kendi de izliyor. Önceden izin vermedi. Şimdi benim videolarımı izliyor, herhalde seviyor. Niye dersen? Çünkü ben sakin, sessiz, güzel güzel bir videolar çıkartmaya çalışıyorum. E şöyle bir şey, mesela bağırma, çağırma olursa o zaman benim eşim bu işi bana yaptırmaz arkadaşlar. Gerçekten yaptırmaz.
Babam izin vermese bile ben sevmiyorum. Çok yoruldum artık böyle. Herkesin kanalında bir laf söyleyince sıkıldım. Kötü yorum yapan olursa da git silir, silerim gider.
Ge- gerek yok.
Hoşuma gitmezse silerim.
Kötü yorum da yapmasınlar değil mi?
Kanalı şu an biz kullanıyoruz ya.
Evet.
Hoşuma gitmeyen yorumu kaldırmak da benim en doğal hakkım. Ama kimseye karşılık vermem. Kimseye kötü bir şey de yazmam. Dün birisi bir şey yazmış. Arkadan konuşuyorsun, çıkayım mı çıkmayayım mı? Ben de dedim ki senin düşüncen abla, teşekkür ederim dedim. Geçtim. Bu kadar.
Ben istersen kafanı ört, bir biraz da seni çekeyim.
Dur oğlum, öyle sohbet edelim.
Görsünler.
Ben çekeyim.
Öyle arkadaşlar. Yani eşim benim videoda çok fazla bağırmamı, çağırmamı e, istemiyor. Gerçekten istemiyor. Ben diyor senin diyor bağırmanı, çağırmanı diyor hiçbir kimseye diyor kırıcı söz söylemeni istemiyorum diyor. Onlar diyor kırıyorsa diyor demek ki diyor Allah'tan korkmuyorlar diyor. Allah'tan korksalar diyor zaten diyor böyle kırıcı sözleri söylemezler diyor eşim. Ben de tamam dedim. Bundan sonra dedim hiçbir şey söylemeyeceğim dedim. Bak kendi videolarımda da zaten benim değerli arkadaşlarım beni izlemiştir, görmüştür. Çünkü ben kırıcı söz yani kimsenin kalbi kırılsın istemiyorum arkadaşlar. Ne gerek var? Hiçbir kimse kimsenin kalbini kırmasın vallahi. Ben videomu evimin içeriğini yemek yaparken, böyle kahve içerken, çay içerken, sohbet yaparken, bir yere giderken, bir yerden gelirken yani bunları çekmeyi planlıyorum. Yani öyle arkadaşlar. E, Züleyha sonlandıralım mı kahve içerken?
Yok, konuşalım bir şeyler şey hmm, sormuşlar.
Ne?
Nişanlımı sormuşlar. Nişanlımı ilk videoda da söyledik. Bizim köylü komşumuz. Duymayanlar için tekrardan söyleyeyim. Nişanlım bizim köylü, Demirci köylü.
So, şeyde mi, yorumda mı sormuşlar?
Hı hı.
Ben onu görmedim.
Nişanlın nereli, kime verdin kızı falan diye sormuşlar da.
Ben teyzem videolarında gördüm de kendi videolarımızda görmüyorum. Ya arkadaşlar benim e, şurada hemen komşum olur. Komşumun oğlu olur. Züleyha ile birbirlerini bayağı zamandan beri tanıyorlar. Birbirlerini sevmişler. Ondan sonra e, oğlan annesini gönderiyor, babasını gönderiyor, iste diyor. Biz de Allah'ın emriyle biri yok. Şimdi şurada evleri var. Hem de oğlanın annesi benim kızlık arkadaşım. Kız arkadaşım. Hem komşum, hem arkadaşım, hem de dünürüm oldu arkadaşlar. Böyle. Ne bileyim ben çok iyiler. Allah razı olsun dünürlerimden de. Yani o beni kırmıyor, ben onu kırmıyorum. Geçinip gidiyor vallahi. Bizim geçin, biz de geçinmemiz önemli ama çocuklarımızın geçinmesi daha çok önemli vallahi. Çocuklarımız iyi geçinsin, mutlu olsun yeter vallahi. Ben ne istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi mesela e, veriyorum kızı ama Kulağını dikiyorum. Geçiniyorlar mı, geçinemiyorlar mı? İyiler mi, kötüler mi? Bir de buna kulak dikeceğim. Kurban olduğum Allah'ım geçim versin. İyi iyi geçinsinler, güzel güzel. Kocasının kalbini kırmasın. Kocası da karısının kalbini kırmasın. İyi iyi mutlu, mesut yaşasın gitsinler. Vallahi herkes dört dörtlük değil arkadaşlar. Herkesin evinde sıkıntı, stres, her şey olabiliyor yani. Stres var, sıkıntı var diye hiç durmadan annenin babanın da evine gelmesin kimse. Gerek yok.
Öyle yani bugün bir pikniğe gidelim diyoruz. on iki gibi, bir gibi. Ben de şey düşünüyorum, Utku'ya nasıl haber vereceğimi düşünüyorum.
O taraftan gidelim. Eti oradan alalım. Utku'ya da anahtarı verelim. Eve gelsin.
Anahtarı Ayşe ablam bir yere koy diyor.
Yo yo bir yere koyma. Çünkü şöyle bir şey var. Çocuk bulamaz. En iyisi mi okulda çocuğu bulursak çocuğa verelim.
Devam ediyorum videoya. <laughs> Anahtarı konuştuk da videoyu durdurdum bir. Onu düşünüyorum ben de işte pikniğe gideceğiz. Ayşe ablam gelir on bir on iki gibi. Biz gideriz sonra.
Ay. Sizler ne yaparsınız arkadaşlar? Sadece biz konuşuyoruz. Sizi bizim konuşmalarımızı ne duyuyorsunuz? Biz sizin yorumlarınızı görüyoruz. Güzel yorum yapıyorsunuz. Çok mutlu oluyor. Ama görmeye yok vallahi.
Uzun videoları mı istersiniz, kısa mı istersiniz? Böyle yirmi beş otuz dakika mı yoksa daha fazlası mı? Daha fazlasından sıkılırsınız diye yapmıyoruz. otuz dakika attığımız videoda birisi uzun çekin demiş.
Şey, geçen gerçekten yorumu ben okudum.
Ben de gördüm.
Biraz daha uzun çekin diyorlar.
Ama otuzdan fazlası da sıkar, bunaltır.
Sıkar bence sıkar. Bak, bak mesela o kardeşimiz bacımız için yani iyi geliyor olabilir ama başkaları için de belki de sıkıcı gelebilir.
Şahsen ben kendi adıma konuşayım. Kimsenin videosunu otuz dakikadan fazla izlemiyor. İzlemem ben. Şöyle otuz dakika falan otururum izlerim de otuz dakikadan fazlası da dizi gibi oluyor aynı.
Demek bazıları ama dizi gibi seyretmek istiyor.
Film izliyormuşum gibi.
İyi oluyor bazıları da bazıları da işte istemiyor.
Hmm. Siz yorumlarda belirtirseniz ona göre atarız biz. Ona göre karar veririz. Videomuzu uzun çekmeye çalışırız.
Aynen öyle.
Bugün hava inşallah iyi olur.
Şimdi bir de tatlılarıma geçeyim mi arkadaşlar? Tatlılarla geçelim. Buyurun gelin yiyelim. Züleyha'nın çok sevdi bunun adını. Antep fıstıklı mı?
Hmm, Antep fıstıklı ülker çikolata.
Benim kız ağzının tadını pek bilir. <laughs>
Severim ben hep.
Birisi çok güzel yorum yapmış. Vallahi var ya bacım, ismini hatırlamıyorum da ben senin yorumuna çok duygulandım. Gerçekten var ya o kadar güzel yorum yapmışsın ki sağ ol, Allah razı olsun vallahi. Sen okudun mu o yorumu bilmem ama ben yanıt verdim duygulandım diyerek.
Ne yorumu? Hmm.
Çok güzel yorum yapmışsın yani. Çok hoşuma gitti vallahi.
Ne yazmış?
Hepiniz, hepinizin yorumu çok hoşuma gidiyor da o bacımızın yorumu beni daha çok duygulandırdı. Ya bir şeyler yazmış, unuttum şu an, aklımda değil. Vallahi aklımda değil.
Hmm.
Tamam, sonra görüşürüz o zaman. Kapatayım ben şimdi, durdurayım.
Sen söyle o zaman.
Sen söyle, sen kanal senin.
Ben söyledim mi bana diyor.
Ben bugün sabah yolda çektim. Sürekli sonra görüşürüz dedim. O yüzden bu sefer sıra sende.
Biraz sonra tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Züleyha çekim yapmak isterse o zaman tekrardan çekerik, sonlandırırız videomuzu. Şimdilik hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Tekrardan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle bir köyün manzarasını göstereyim diye çıktık da bugün pikniğe de gidemedik herhalde. Çok rüzgarlı. Şöyle.
Ben ineğimi alıp atıyorum.
Rüzgardan sesim bile zor duyarlar herhalde. Bizim köyümüzün manzarası bu. Manzara. Hasan Dağı gözüküyor mu Hasan Dağı? Gözüküyor. Ama biberlerimiz.
Evet abi.
Bahçe kalkıyor, nasıl kötü gözüküyor. Annem de ayakkabıları toparlıyor. Balkon süpürecek ama bu rüzgarda zor biraz süpürmesi. Kapanış yapalım biz de. Kapanışsız video göndermeyelim size.
Aynen arkadaşlar. Kapanış video olmasın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Rüzgarı duldalayayım.
Analı kız ne?
Rüzgarı duldalayayım.
Analı kızlı kanalında kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Rabbime emanet olun. Ben de bir şuraları süpüreyim arkadaşlar. Yine de kötü mötü süpüreceğim. Yapacak bir şey yok. Niye dersen odun kırıntıları falan var. Biliyorsunuz kış geldi. Kış geldiği için her yer odun kırıntısı oluyor. Kömür kırıntısı oluyor. Yani böyle. Kışın böyle. Yani soba olduktan sonra her yer batıyor arkadaşlarım. Biz neyse videomuzu sonlandıralım. Ya değilse yemeni malı batacak rüzgar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, analı kızlı kanalında kalın. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın değerli izleyiciler. Güzel yorumlarınız için de ayrıca çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.
Görüşmek üzere.